<clears throat> Ondan dolayı bir, bir sonraki yayında normal boxer giyerim, onu da dönerim. Buna da kalkma besik gibi. <clears throat> Sarbaşa kamera arkası birinci bölüm.
Harikasın, bu bir numarasın, bu o Şimdi size.
Aynı günü tekrar yaşatırsanız hafızası yerine
Zınk.
Ağzını tut, içindeki kamyoncuyu öldür diye.
Ama bir yere gitmeyin, gelin. Bugün Sarbaşa filminin ilk backstage görüntüsünü alıyoruz. Ve bugün ilk okuma provasını yapacağız. Yönetmenimiz burada. Hararetle yardımcı yönetmenimiz Ayşe Hanım'la tartışıyor.
Üç gün okuma provasına şeyimi unutup gittim. Elimde hiçbir şey yok. Düşünsene sahneyi, lan sinema filmi çekiyoruz bak, başrolüz. Elimde okuma provası şeyi yok, şey. Kağıt yok, kendi okuyacaklarım yok, öyle gittim. Gram da çaktırmadım ha.
Kameralara el sallatmak. Bir yönetmene kameraya el sallatmak büyük bir marifet. Kanalıma hoş geldin. Bugün okuma provasındayız. İlk okuma provasında birazdan oyuncular da gelecek. Başlayacağız. Hadi hayırlısı diyorum. Sarbaşa.
Burayı hatırladınız mı? Burayı bir yerden hatırladınız mı arkayı? Bak şimdi. Dır dır sizi şu an bak. Bir, bir deyin ki ne oluyor lan, ne oluyor? Bak şimdi. Bak devam devam şimdi bak. Alper Rende'den de hatırladınız. Tamam bak, Alper Rende'nin videolardan da hatırladınız. Bak daha devam.
Birazdan
Şura ne? Şura ne? Stüdyo neler görmüş, neler neler. Bak. Aynen öyle. Noobstar iki. Şurada hani kalbe bilmem ne şeyler falan filan vardı. Masa vardı. Neler neler görmüş bak.
oyuncular da gelecek.
Ne açtım ki? Ha diz. <laughs>
Başlayacağız. Hadi hayırlısı diyorum. Sarbaşa.
O açı neymiş lan, onu ilk kez görüyorum ha. Baba nasıl zıplıyor baba bak. Şu baba bak.
Her şey birbirine girecek. Her şey ters yöne gidecek. Elbet bir gün gelecek. O zaman sarmaşa sarmaşa. Her şey birbirine girecek. Her şey ters yöne gidecek.
Destekleyin beni.
Elbet bir gün gelecek. O zaman sarmaşa sarmaşa.
Zıpa.
Bu ilk gün tanışıyoruz.
Kardeşim ne haber?
Herkes aldı.
Zaten vardı.
Enerjimiz yüksek olsun. Zaten ilk sahnemiz bir rüya sahnesi, dış okul bahçesi. Giriyoruz.
Bak bu çok tatlı olmuş. Oradaki hayal anlatılanla yansıması ve sizin bunları birebir olarak görmeniz.
İşte o an geldi. Birazdan sınav başlayacak. A ya da B, C ya da D. Belki de E. Ussal kapının önüne gelir. Derin bir
Ben filmi izlemedim. Ben de izlemedim, oynadım. <laughs> Sarmadı yani, hep bildiğim şey sahnelerde. Spoiler yemiş gibi oldum hep.
nefes alıp durur.
Ziyadesi çok memnun oldum. Hürmetle. Hürmet Allah bela aldı ben. Bir şey soracağım. Cesur Hoca'yı gördünüz mü? Görmedim. Siz? Siz de görmediniz. Silsileli sen zaten görmedin. Beyefendi Cesur Hoca'yı görmedi. Bela aldı. Tekrarlıyorum
Ali Biçim'le ilk burada mı tanıştın Kemal? Yo, Ali Biçim'le çok öncesinde tanıştım ama Hog birde twerk yaptırdık ya Ali Biçim'e.
canım kardeşim. Biteriz. Ben yanlış bir şey mi okudum?
Yo doğru, orada iki tane var.
Ha, bir olamam.
Niye bilmiyorum ama şu an sana aşırı güvendim.
Nereye başkanım?
Sabri konumu söyle.
Kadıköy Marina.
Nerede?
Marina. Bura filmden daha güzel bu harbi. <laughs> Harbiden şu ayrı bir hoşuma gitti yani.
bin beş yüz lirası vardı.
Ben de bilmiyordum bak buraları.
Ee, yok artık ebesin Ali Sami abi. Ünlü söyleme biçimiyle Oral Gider.
Bak böyle çalışıyorsun başta. Ben böyle şaşırmıştım.
Vardı.
Ben hep şey zannediyorum. Böyle karşılıklı mesela hani insanlar böyle o set anında çalışıyorlar. O set anında böyle şey yapıyorlar falan. Normalde öyle değilmiş. Elinde kağıt, tamam mı? Hayal ediyorsun. Daha karakterini de orada yazıyorsun. Ne çıkacağını da bilmiyorsun. Böyle metin okuyorsun karşılıklı. E bir de ezberi zaten orada şey yapıyor.
Ee, yok artık ebesin Ali Sami abi. Ünlü söyleme biçimiyle Oral Gider.
Sabri.
Abi. Bilmiyorsun bile alacağın şeyin ne olduğunu. Sen bu pastayı alamazsın.
Sabri.
Abi.
Tamam da. Burada da yine ben bu saatten itibaren yine bu şeyim. Okey. Nezaketsizlik affetmezseniz biz de istisna ederiz tabii.
Rica ederim, rica ederim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Çok iyi oğlum. Bak oradaki çalışma, oradaki şey çok hoşuma gitti.
Burada aslında kardeşliğin güzelliğinden bahsediyoruz. Ama ben mesela bir sahne yazdım, iki sahne okuyorum. Bu benim kuzenlerimle yaşadığım bir an. Bu adamlar her şeyden vazgeçtiler, senin hafızanı geri
Bak bak arkada kim var bak. Oit Boss. Big Boss.
getirmek için. Yani dolayısıyla e, onların ne kadar hayatımda önemli bir yer olduğunu hatırlıyorum. Bu tarz şeyler, bunları konuşacağız. Vaktimiz kalırsa çekeceğiz.
Şeyi attık mı ya? Bu ne ya? Türk versiyon Game of Thrones mu çekiyoruz hani falan gibi bir şey vardı sanki.
Yerli ve
Ha, yerli
Bak.
milli yapmışlar diyor.
ve
Çıkmış ama koyabiliriz.
Bence o tatlıydı yani.
Bak işte bak. Havalara bak bak Alper'in. Şekle bak.
Siz kimsiniz ya?
Dur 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 dur. Duydun değil mi doktorun dediklerini? Kandırma beni.
Ne diyorsun lan? Şu tipe bak. Konuşan ıslak mendil yapmışlar anasını satayım.
Alparslan abi bakışa baksana.
Yerli ve milli Game of Thrones mu çekiyoruz? Ben mekana gelince menü değil mekanın anahtarını getirdiler ha. Bu tipe mi lan? Dur mekanın anahtarını sokayım sana bakalım açılıyor musun ciz. Burada abi bu elektrik şok cihazını Mert şey Furkan Mert'in üzerinde deniyor. Bu şok cihazı önemli. Çünkü bu Alper'i de bitirecek şey, güvenliği de bitirecek şey. Bizim için dramatik bir, önemli bir şey, aksesuar.
Ben mekana girerken kimlik değil hatır sorarlar.
Ben mekana Değil mekanın anahtarını getirdiler be.
Furkanito!
Aa, peki bundan mekanın haberi var mı?
Hocam.
O zaman ben sana şu anahtarı bir sokayım da bakalım açılıyor musun?
Aa, o ne lan?
Şok cihazı abi. Güvenlik falan yakalarsa kertiriz diye getirdim.
Sokarım şimdi cihazına, ver onu bana.
Nereden aklına geldi bu? Ya
Alparslan abinin çok enteresan bir...
Çok teşekkür ederim.
Aristokrat bir kız.
Attın düştün.
Sana yalvaracak hali yok.
Bir daha attın düştün.
Centilmen ol hemen gideceksin.
Bir daha attın.
Lan bırakın artık.
Bıraktılar çat.
Bu gece sahnedeyim, yarın kışladayım. Vallahi bu son şansın.
Sahneye nasıl çıkacaksın acaba? Onu sorabilir miyim?
O, o oyalama amacım zaten.
Ha, aynen aynen.
Kumsalcım canım gelsene bir bakayım sen şu kıyafeti be.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Kırpık, neredensin sen?
Kadıköy.
Öyle mi? Arkadaşların rap ortamından mı?
Yani rapimdenler ama ne ortamından bilmiyorum.
Tamam yeter uza.
Tamam. Niye ağlıyor lan bu çocuk?
Ya kesmedim.
Lan gel buraya.
<laughs> Efo'yu kaç Selin kediler.
Bir şey yapmadım, aşağıdayken Enes Batur sünnetsizmiş dedi.
Lan gel buraya.
Aşağıdayken Enes Batur sünnetsizmiş dedi.
Lan gel buraya.
Siz benim çocuğumun sünnetini rezil ettiniz lan.
Hayır abicim yanlış anladım. Biz senin çocuğuna sadece Enes Batur sünnetsizmiş dedik. Başka bir şey demedik.
O da tamamen yalan haber, ben biliyorum.
Faşistler bastı. Dayanışmaya. Yoldaşlar.
Yürü lan buraya. Hadi hadi hadi.
Oral Ces'le hararetli sohbet ediyor.
Ya sevgiliciğim beni bir dakika dinler misin?
Bu sırada yanlarından bir öğretmen geçti.
Hocam fevkalade de fevkalade değerli.
Öğretmen gitti, Oral moduna döndü.
Yaptım ama bir dinle bak neden yaptım.
Bu arada Alper'in kişiliği de dönüşüyor. Alper'in sadece hafızasını kaybetmiyor.
<laughs> Alparslan abi sette bir gün şöyle yaptı. Aldı böyle. Ben de ezber tamam. <laughs> Abi diyorum sen ne ara okudun? Ne ara şey yaptın? Adam tıkır tıkır tıkır. Yemin ediyorum Hani o eski dizi, tiyatro falan o adamlar öyle yani.
Alper.
Alışkanlık aynen.
Kişilikten fırlama dönüşüyor.
Yıllar.
Dolayısıyla bu dakikadan itibaren ortamı daha trolleyen, daha işin geyiğinde olacak ama daha makarasında olacak. Daha sonra ilerleyen aşamalarda sizin çabalarınızı görüp o da aslında ekibe daha çok dahil olup problem çözücü bir role bürünecek.
Cahil, cühela, yoz herif. Doktor ne dedi?
Ne bileyim lan ne dedi? Ben mi gittim doktora, adamı işe bıraktım size. üç yüz altmış B yanlış altyazını getirdiniz amına koyayım.
Tartışmaya zaman yok.
Ben yine sövüyorum bak, daha yeni tanışmışız orada şey niye sövüyorum ortamda? Yani gerçekten
güzel oluyor bazen ya.
Ne dedi doktor?
Ne dedi doktor? Ben ne bileyim abi ne dedi? Ben size çocuğu dört K bıraktım. Siz bana üç yüz altmış B yanlış altyazılı getirdiniz ama.
Boşa salladım makası. Sünnet çocuğu bu ya. Ağlamaya yer arıyor piç.
Nereden çıktınız? Size selamlar.
Yani.
Gülle mi kestin sırrı?
Kesmedim.
E kesmediysen neden ağlıyor çocuk? Ha?
Lan kesmedim diyorum. Kesmedim, otur şuraya.
Bak, bak, bak bize yalan söyleme bari. Bize yalan söyleme.
Lan oğlum kesmedim diyorum, kesmedim. Manyak mısınız siz ya? Makası boşa salladım. Sünnet çocuğu bu. Ağlamayı yer arıyor piç.
Erkekler neden duygusal dışavurumlarını şiddet dolu sever?
Bu gençlik bitmiş ya.
Aynen. Katılımcılar asla sallamadı. Etkinliklere geri döndüler. Anlatsana biraz nasıl kamulaştırıyorsunuz üretim araçlarını mesela? Ha? İstersen faşizme karşı koalisyon kurabiliriz yani. İstersen hani...
Zaten az da olmadı ya. Baksana.
Aga be, var mı bir dizi mi lan şimdi de? Dizi mi lan şimdi de? Aynen benim chatimde bu kadar psycho adam yok diyordum. Aynen. Ben oğlum ben filmin içinde çok fazla çok fazla Twitch meme kullandım. Çok fazla laf şey. Oğlum Kanal D'de şey diye bir şey çıktı lan hani Big Boss Life'ın Kapadokya yayınında balonla çıktığı gibi falan gibi bir şey bile yayınlandı yani düşün.
Pansuman yapayım seni.
Orada senin hafızanı kaybettiğinde de çok güzel bir sahne var.
Okumamızı yaptık.
Bu kalpte sana emanet benim.
Dünyanın ortasında, can zalimlerin ortasında. Sessizliği bozmaya geldik koca gürültünün sonrasında.